Bağlama büyüsünün belirtileri nelerdir? Herkese merhaba arkadaşlar. Medium Donlar hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bağlama büyüsünün belirtileri nelerdir isimli başlığımızda da belirttiğimiz gibi bilgiler vereceğiz. Efendim büyük kelime anlamı ile kişinin kendi iradesi dışında bir etki ve tesir altına girmiş olmasını ifade ediyor. Haliyle bir takım belirtiler söz konusu oluyor. Bu nedenle bağlama büyüsünün belirtileri büyünün hangi amaçla kullanılacağına göre değişiklik gösterebiliyor. Genel olarak bakarsak bağlama büyüsünün belirtileri şöyle ön plana çıkıyor. Kişide aşırı usulsuzluk yaratıyor, öfke yaratıyor, yalnızlaşma isteği ve hissi yaratıyor. Sadece bir kişiye odaklanma yaratıyor, halsizlik durumu yaratıyor, insan ilişkilerinde ve sosyal ilişkilerde gerileme durumu yaratıyor. İştahsızlık gibi belirtiler en belirgin bir şekilde görünen belirtiler olarak ön plana çıkıyor. Bağlama büyüsünün cinselliği etkileri var. Ee, özellikle farklı arzulama durumlarında ön plana çıkarıyor diyebiliriz. Hayatınızda devamlı olarak olmasını istediği kişiler için yapılan kuvvetli bağlama ile ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız Medium Donlay hocamızla iletişime geçebilir. Kendisiyle bu konuyla ilgili daha net bilgiler öğrenebilirsiniz arkadaşlar.